Kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Koç Holding'in bilançosunu şöyle bir değerlendirelim. Güçlü bir karlılık var. Bu karlılıkta özellikle operasyonel toparlanma ön plana çıkmış. Net kar birinci çeyrekte zararken ikinci çeyrekte ciddi bir artışla pozitife dönmüş arkadaşlar. Çok olumlu bir bilanço olduğunu düşünüyorum. Yatırımcı güveni açısından hissenin uzun vadeli yükseliş potansiyelini devam ettirmesi açısından çok çok önemlidir diye düşünüyorum. Brüt kar ve esas faaliyet karı anlamlı biçimde artmış. Şimdi bu kalemleri detaylıca inceleyeceğiz sevgili dostlar. Piyasa değeri 462 milyar 550 milyon. Temettü verimi güzel, %3,77. Buradaki fiyat kazanç oranı muhtemelen güncellenmeyen bir fiyat kazanç oranı. Şöyle bir baktığımızda son çeyrekte görüyorsunuz 432 milyonluk bir <clears throat> 432,45 bir fiyat kazanç oranı var. Oldukça yüksek. Birinci çeyrekte zarar açıklamıştı zaten. Şimdi de 66,77 gözüküyor. Yani dikkat ederseniz fiyat kazanç oranında da bir düzelme söz konusu oluyor. Devam edelim. Veya oraya bir bakalım hemen de şu net kar tarafına bir bakmak istiyorum. Bu fiyat kazancın arttığı döneme bakmak istiyorum ben. Yani bakın şurası mıydı? Yani evet. 36 milyarlık net gelir varmış arkadaşlar. Hani fiyat kazancı nasıl oldu da öyle 400 küsürlere 430'lara fırladı dersek işte burada bakın. Yani şirket böyle çok hızlı bir adım atmış yukarı yönlü ama ne olmuş? Bir kereye mahsus bir gelir durumu olmuş. O adımdan eser kalmamış. Tekrar ne olmuş? Sonraki çeyrek bir anda zarara dönmüş arkadaşlar. Sonra tekrar kâra geçmiş. Sonra çok düşük karlılık olmuş. Sonra zarar büyümeye başlamış. Neredeyse diğer çeyrekte aynı çeyrekte bir karlılık olmuş. Şimdi burada birinci çeyrekte ciddi bir zarar varken bir anda kâra döndü. Şimdi devam edelim.
Bakın toparlanmayı görebilirsiniz. Gelir 657 milyar, 606 milyar. Şimdi önceki döneme göre böyle yüksek olmasının sebebi arkadaşlar, muhtemelen şöyle bakıyorum. Tabii net gelirde iyileşme var. Bakın görüyor musun? Net gelir daha fazla. Net kar yani bakın. Ya karlılığı hasılatını burada net kâra daha fazla dönüştürmüş. Net marja bakıyoruz. Bakın net marjda artıya geçmiş. %1,27 olmuş. İşte o yüzden şirket burada büyüme moduna geçmiş arkadaşlar. Belki de fiyat kazanç oranının da 60 bölgelerinde olması da ondan kaynaklanıyor olabilir. Yani hızlı bir toparlanma olmuş. O yüzden fiyat kazanç oranı biraz daha fazla artmış olabilir. Borçluluk durumuna bir bakmak istiyorum. Birinci çeyrekte borç durumu 1 milyar civarı. İkincisinde de yani fazla bir şey yok. 1 milyar 170. Yani iyi yani borcun böyle birden sıçraması zaten çok kötü olurdu arkadaşlar. Bir de şirket o kadar yatırım yaptı. Bu yatırım karşılığında da demek ki yine de borçluluğunu kontrol edebiliyor. Bu da bence gayet olumlu diye düşünüyorum ben. Nakit ve benzerlerinde biraz artış var. Bu da gayet iyidir. Şimdi geçelim buraya. Evet, toplam gelir kısmına geçelim arkadaşlar. Gelir tablosunda. İkinci çeyreğe göre bir %7-8'lik bir iyileşme var. Brüt karlılıkta da gayet iyi. Bakın brüt karlılık da yüksek dönemlerdeki karlılığa yakın arkadaşlar. En yükseğini 2023 4. çeyreğinde yapmış. 140 milyar. Şimdi 104 milyar bence gayet iyidir. Faaliyet gelirlerine bakıyoruz. 25 milyar en yüksek faaliyet gelirini o dedik ki fiyat kazanç oranının fırladığı dönem 2023 3. çeyreği 74 milyarmış. Sonra 60 milyara gerilemiş. 24 milyar, 18 milyar, 10 milyar, 9 milyar. Bakın ivmelenme yapıyor. 2023 3. çeyrek Dördüncü çeyrek ivmelenme geriye doğru geliyor. 24'e giriyoruz. Birinci çeyrek biraz daha geriye geliyor. İkinci çeyrek biraz daha geriye geliyor. 2024 dördüncü çeyrek daha da geriye geliyor. Oradan dönüyor. Yani 9 milyardan dönüyor. Sonra birinci çeyrekte 16 milyar yapıyor. Şimdi 25 milyar. Bakalım bu 25 milyar kademeli şekilde artışına devam edecek mi? Atıyorum 25, 35 olacak mı? Bunu takip edeceğiz. Yani eğer böyle olursa arkadaşlar şirketin operasyonel işleri çok iyi demektir. Faaliyetleri çok iyi gidiyor demektir. Bunun sonucunda da tabii ki hissede de ivmelenme olacaktır bu yönde. Devam edelim. Net gelir kısmı işte asıl hareketin başladığı, dönüşümün olduğu yer burası işte. İşte fiyat kazanç oranının birden işte öyle fırlaması ondan kaynaklanıyor sevgili dostlar. Eksi 1 milyar 420 milyondan 7 milyara fırlamış bir anda. Bunun tabii ne kadar dengelenirse bu o kadar iyi olacaktır diye düşünüyorum. FAVÖK tarafına bakalım. En yüksek FAVÖK 2023 4. çeyreğindeymiş. 82 milyar. Şimdi 43 milyar. En düşük 25 milyar civarıymış. Bakın burada artıya geçmiş. Eksiden artıya geçiş olmuş yine. Devam edelim bakalım. Öz kaynak karlılığı da eksiden artıya geçmiş. Bakın bu öz kaynak karlılığı 18 lira, 11 lira, 26 lira kadar çıkabiliyor. Yani demek ki öz kaynağını daha büyütme potansiyelinin çok altında. Öyle gözüküyor. Brüt kar marjına bakalım. Bakın brüt kar marjı da yine 20'lerin altında, yani 19, 27 vesaire onun altında duruyor. Faaliyet kar marjı bakalım. Bakın faaliyet kar marjı da düşük. En düşüğü 1.79, 1.45. En yükseği 18.90. Şu 18.90'ı falan boş verin. Bunlar abartılı. Bakın bu 60 milyar karmış. Yok. 430 FK'ymış. Öz kaynak karlılığı işte %60'mış. Bunlar her zaman olan şeyler değil. Yani çok nadir olan şeyler. Biz şu ortalamaya bakacağız arkadaşlar. Bakın 8, 5. Yani bakın 5'e de yakın. 8'in de altında. Ama en düşük 1, 3, Yani buralara da yakın. Yani demek ki normal seviyeler diyebiliriz yani faaliyet karlılığı bakımından. Net marja bakalım. Net marjda 1.27, yani karlılığını arttırıyor arkadaşlar. Şurada bir daha bakmak istiyorum ben şimdi. Şu FAVÖK tarafında. Yani FAVÖK de bence çok ucuz değil şu anda ama yani güzel, yani yükselişini devam ettiriyor. Şöyle yıllık bakmak istiyorum. Heh. Ama yıllık baza baktığınızda çok değişkenlik var. Ama bakın çok değişkenlik var. 12 oluyor, 38 oluyor. Bir ara 11 oluyor, 7 oluyor, 7 milyar oluyor. Bakın 207'ye kadar çıkmış. Oradan 68 milyara düşmüş 2024'te. Şimdi 2024, 2025 ikinci çeyrek toplamı ne? 5 milyar. 5 milyar dedik. Faaliyet gelirine bakacaktık, doğru ya. 207 68 milyar yıllık bazda 3 aylık şu an 25 milyar civarında. Bu iki çeyrekte toplamda ne yapmış? 35, 41, yani 42 milyar civarı. 2024 68, 42. İyi, bu geçen yılın seviyesini geçecek gibi gözüküyor. Bu şekilde iyi giderse 80 milyarı görür herhalde. O da tabii ki hisseyi daha da iyileştirecektir. Neyse geçelim, bir teknik olarak da şöyle bir hisseye bakalım.
Hani bilanço etkisini göstermiş işte, görüyorsunuz. Dirençleri kıra kıra gitmiş. Kıra kıra gitmiş vallahi işte bakın. Her şey ortada sevgili dostlarım. Şu artık trendli bir işimiz kalmadı. Bunlara tarihe gömelim gitsin ama şunlarla işimiz devam ediyor. Şöyle uzatalım. Bu bizim önceki zirvemiz. Bakalım oradan yüzde kaç gelmişiz. Ama yanlış oldu. Yani %50 kadar. Genelde böyle orta tempolu mu diyeyim artık, ağır tempolu mu diyeyim, hisselerde %50 düşüş yeterli oluyor. Yani tekrar toparlanmak için. Böyle büyük hisseler, dinozor hisseler genelde %50 düşerler. %50 karlılıklar da işte %50, %100'e yakın karlılıklar da bu hisselerde genelde kafi kalıyor. Ama bu hisseleri yukarıdan aldığınız, işte böyle zirvelerden aldığınızda da genelde %50 bir kayıpla karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada işte direnci kırmış. Buradan tekrar bir direnç denemesi olmuş. Orayı da kırmış. Şimdi hedef ne burada? Hedef çok basit. 175 üzerinde kalmaya devam edecek. Sonra da şu direnç deneyecek. 202 direnç arkadaşlar. Şöyle bir vadeyi biraz kısaltalım. İşte vadeyi kısalttığımızda aslında şöyle güzel bir kırılımı görüyoruz arkadaşlar. Bakın şurada işte, bakın burası, hatta aslında önemli direnç bakın burasıymış. Bu direnci denemiş zaten. Peki burada niye görmedik biz bunu? Ha, görmüştük, doğru ya, gördük. Bakın işte şimdi şu 186 bölgesi. Burayı bir çizelim biz. Evet. Buradan olası bir düzeltme olabilir mi? Kısa vadeli olabilir arkadaşlar.
Ama fazla bir şey de olmaz. Yani fazla da bir salma beklemiyorum ben buralardan. Çünkü hisse dipten dönmüş. Yeni bir kırılım yapmış. En fazla şu bölgelerde bir miktar oyalanırsa oyalanır. Ondan sonra tekrar yine bir kırma aşamasını, bir kırma denemesini yapabilir diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha vadeyi uzatalım. Vadeyi uzattığımızda evet, işte 2000 yılı, 2013, 2018, 2020, yani hissenin tepki bölgeleri buralar işte. Oradan harekete geçmiş hisse arkadaşlar. Buraları da şu şöyle bölgelere gelmesi işte ne oluyor? Hissenin artık fazla yoğunlaştığını, çok fazla fiyat fazlalığı olduğunu, artık oralardan da bir düzeltme yiyeceğinin garanti şeyi göstergesi oluyor bize. İşte adı üstünde gösterge yani gösteriyor. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda bu kadar. Şöyle bir kısaca bir özetlersek ne diyebiliriz? Evet. Net kar birinci çeyrekte zararken ikinci çeyrekte ciddi bir artışla pozitife döndü dedik. Brüt kar ve esas faaliyet karı anlamlı biçimde arttı dedik. Finansman faaliyetleri, bu nakit akışındaki ciddi bozulma vardı ya, işte finansman faaliyetleriyle bu kapatılmış gözüküyor. Koç Holding 2025'in ilk çeyreği zayıf arkadaşlar. İkinci çeyreğinde ise toparlanma sürecine girmiş. Net karı dönüş, operasyonel iyileşme dikkat çekerken nakit yaratma kapasitesinde bozulma olmuş. Yılın devamında temkinli, iyimser olunması önerilmiş. Ama operasyonel nakit akışı pozitif arkadaşlar. Borçlanma tarafında azalma var. Bakın bu da önemli yani. Finansman karşılarken çok fazla borçlu olmak işe yaramıyor biliyorsunuz. Yatırımlara devam ediyor. 2000 sonuçta zorlayıcı dönemi bence geçirmiş diye düşünüyorum ben şu anda. En zor dönemi atlatmış. %50'lik bir düşüş var. Böyle hisseler için %50'lik düşüş Bence iyidir. Hatta şöyle bir geçmişe de bakalım yani düşüşlere. Bakın 20 TL'ymiş, kaça gelmiş? Bakın. Bak 10 TL'yi bile görmemiş. %50 bile düşüş olmamış burada. Burada bakalım. 4 TL. Yani işte yaklaşık 1.70, işte 2 TL değil. En fazla burada düşmüş. Şuraya bakalım, 10 TL, 7 TL. Ondan sonra 2021'de bir başlamış arkadaşlar. Katlaya katlaya devam etmiş yoluna. Şimdi en fazla düşüşü 2021'den beri, yani 5 yıllık bir süre neredeyse ilk defa bu kadar düşüyor. %50 düşüyor. Oradan güçlü tepki alıyor. Yani artık takdir sizin arkadaşlar. Yorumumuz budur. Yani alınır mı, alınmaz mı? Benim şahsi fikrim, bana kalırsa neden olmasın? Yani bir dönüş sinyali de var. Hissede %50 düşmüş, oradan dönüş yapmış. Bir retest yapar mı? Yapar. Yani çünkü bu sert düşüşün birden böyle yükselişi de biraz sindirilmesi lazım. Sindire sindire bu hikaye yazıla yazıla devam etmesi lazım. Eski zirvesini kırıp oralarda tutunup tekrar yukarı gitmesi için yeni bir dönemde, yeni bir yılda, atıyorum seçime kadar mesela, seçime kadar güzel bir hikaye olabilir. Buradan böyle gidebilir. Tabii bunlar varsayım hepsi. Bu videomuzda bu kadar. Tekrar yeni bir bilanço değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle.